Merhaba Başak Burçları. Açılımımıza bilge kartlardan sizin için bir kart seçerek başlayalım. Bu kartı açılımın sonunda bakacağız. Evet, şimdi buna horoskop açılımı diyebiliriz. Horoskoptaki evleri dikkate alarak yapıyorum bu açılımı. Tabii tamamının açılımını yapmak uzun süreceği için ikiye böldüm bunu. Diğer kısmı ile ilgili olarak da gelecek hafta bakacağım eğer bir mani çıkmazsa. Şimdi ilk kart dolayısıyla bugünlerde sahip olduğunuz kişilik özelliklerinizle ilgili olacak. Evet, bir sürprizle karşılaşmış biri olabilirsiniz. Rutini bozulmuş ya da planı bozulmuş bir kişi olabilirsiniz. Bundan dolayı belki de biraz canınız sıkılmış olabilir. Yani burada temelde içinde bulunduğunuz bir konuyla ilgili, içinde bulunduğunuz durumdan memnun olun ya da olmayın. Bu değişecek diyen kartlardan bir tanesidir. Yani bir rutininiz var sizin. Bunun işlemesini bekliyorsunuz mesela. Ama orada bir sürpriz gelişme olabilir. Burada duygusal tepkiler vermeye biraz meyilli olabiliriz. Kızarız, küseriz, kabuğumuza çekiliriz. Yani bu türden negatif bazı tepkiler verme eğilimindeyiz ama kader çarkı diyor ki bunu öğrenmek zorundasınız. Siz sadece kendi duygularınızı kendinizi kontrol edebilirsiniz. Ama çevrenizde bulunan kişileri kontrol edemezsiniz ya da olayları, durumları kontrol edemezsiniz. O yüzden burada bir gözlemci olmayı öğrenmek zorundasınız. Yoksa hani bunu öğrenmedikçe bu tür durumlar sizi fazlaca hırpalayacak, sinirlerinizi ya da iç dengenizi fazlaca hırpalayacak. Gerek yok buna. O yüzden daha sakin kalmaya ve hatta belki de orada sizin fırsatınız gizli olabilir. Yani oraya o gözlerle bakmaya, bunu nasıl fırsata çevirebilirim acaba diye bakmaya meyilli olmalısınız ya da bunu öğrenmeye gayret etmelisiniz diyor kader çarkı. Yani burada dediğim gibi sürpriz gelişme yani biraz daha sizin pozitif bakış açınızla Aslında sizin belki de mutlulukla kabul edebileceğiniz bir şey de olabilir. O şekilde değerlendirmeniz gerekiyor diyor. Gelelim ikinci karta, para ya da diğer fiziksel konularla ilgili gündeminiz ve tavsiye konusu. Şimdi Tılsım Şövalyesi'ni görüyoruz. Bakın burada belki de sağlam, kalıcı ya da karlı olabilecek bir şeyle ilgili bekleme pozisyonunda görüyoruz sizi. Şimdi şartlar uygun hale geldiğinde hamlenizi yapmak üzere aktif bir bekleyiş içerisinde olmalısınız diyor. Ve bu fırsat karşınıza çok kısa bir süre içerisinde çıkacak. Onu da kaçırmamalısınız diyor. Yani uyanık olmalısınız bugünlerde. Demek ki yani tam da istediğiniz fırsat çok yakınınızda olabilir bu konuda. Ve diyor ki burada aynı zamanda çalışkanlıkla geçirilecek bir zamanı da ifade eder. Yani bu fırsata hazır olabilmek için de belki bir hazırlık aşaması vardır. Belki de yani düzenlemeniz gereken evraklar vardır mesela ya da yapmanız gereken başka şeyler vardır. Bunları yaptığınızdan emin olun diyor. Ya da bu konuyla hiç alakası olmadığı halde ayağınıza dolanmasın diye başka sorumluluklarınız, işleriniz vardır mesela. Bunları halledip arkanızda bırakın ki bu fırsata tam manasıyla hazır hale gelmiş olun diyor Tılsım Şövalyesi. Tabii belki de bu konularda bir erkeğin yardımını da alabilirsiniz. 40 yaş civarında ya da daha küçük erkekleri belirtiyor. Belki de böyle bir kişinin tavsiye ettiği ya da yol gösterdiği bir durumda söz konusu olabilir. Ya da birlikte yapacaksınızdır. Şimdi gelelim üçüncü karta, İletişimle ilgili gündeminiz. Şimdi içinizi dökme fırsatı elde edeceğiniz bir zamanı ifade eder yıldız kartı. Şimdi uzun zamandır kendinizi kontrol ediyordunuz belki de, frenliyordunuz belki de, içinizde tutuyordunuz. Negatif bazı şeyler de olabilir, pozitif bazı şeyler de olabilir tabii ki. Burada sizi sinirlendiren, üzen bazı şeyler olabileceği gibi çok mutlu eden şeyler de olabilir. Yani hislerinizi açıklayacaksınızdır mesela artık. Şimdi her iki durumda da tabii ki içinizi dökmekten kaynaklı büyük bir ferahlık, rahatlık hissedersiniz. Yeniden doğmuş gibi hissedersiniz, burada kendinizi hafiflersiniz. Ama tabii burada inkar mekanizmasından çıkış anlamına da gelir. Belki de kendinize içinizi dökecek de olabilirsiniz. Burada aynı etkiyi yaratır tabii ki, rahatlarız. Uzun zamandır görmezden geliyoruzdur, kabul etmiyoruzdur bazı şeyleri ama artık nihayet kabul ederiz ve rahatlarız. Burada artık sonraki aşamaya geçilmiştir yani.
Çünkü bu yüzleşme olmadan, bu iç dökme olmadan ilerleyemiyoruzdur. Yani onu tamamlamışızdır. Ama tabii burada kontrolü elden bıraktığımız için bir yandan da kendimizi kötü de hissediyor olabiliriz burada. Yani keşke içimde tutsaydım ya da keşke yapmasaydım diyoruzdur bir yandan da. Ama sonuç olarak burada sabretmeniz gereken bir sürecin olduğunu unutmayın diyor. Yani bir moral bozukluğu eşlik ediyor olabilir bu duruma. Siz o rahatlığı hissettiğiniz anda unutmuşsunuzdur. Derhal kontrolü elden bıraktım diyerek kendinize kızıyorsunuzdur belki de ama sonuç olarak burada dediğim gibi yani yapılması gereken şey bu. Arkada bırakılabilmesi için. Ve burada içinizde parlamayı bekleyen bir yıldız var diyor, yıldız kartı. Eninde sonunda bu parlayacak, şansınız yeniden geri dönecek, istediğiniz şeyler yine sizin istediğiniz gibi olmaya başlayacak. Hiç merak etmeyin diyor. Burada sadece sabretmeniz gerekiyor. Bu bir süreçtir. Bu sürecin tamamlanmasını da beklemeniz gerekiyor diyor. Yani bu iç döktükten sonra tabii bu duygusal olarak bir hasar almış oluyorsunuz elbette. Kendinizi bu yeni sürece adapte edebilmek için de bu ne diyelim tedavi süreci aslında. O tedavi süreci bittikten sonra da yıldızınız yeniden parlamaya başlayacak. Gelelim dördüncü karta. Burada da istekleriniz ya da ailenizle ilgili gündeminiz. Şimdi aslan adamı görüyoruz. Bu konularda biraz kendinizi belki de geri planda tutmanız gerekiyor olabilir. Hani bir konuda hemen belki de fikrinizi söyleme ya da olaya müdahale etme gibi bir istek uyanıyor olabilir. Ama daha çok gözlemci pozisyonda olun, sabırlı olun ve de iyi şeyler olacak kabulüyle olaya, duruma bakın diyor. Eğer iyimser bir bakışla bir tahminde bulunacak olursanız ya da bir hayal ya da bir plan oluşturacak olursanız eğer, bunların gerçekleşme ihtimali var, unutmayın diyor. Ve burada tabii hani adım atma, girişimde bulunma, kendi fikrinizi söyleme ile ilgili olarak da hani bir tereddüt yaşıyorsunuzdur burada ki halen gözlemci pozisyonda olmanıza ihtiyaç duyuluyor. Şimdi bir süre sonra zaten çok kısa bir süre sonra uygun bir fırsat çıkacak. Orada tereddüt etmeyeceksiniz zaten diyor. O yüzden bekleyin burada. Eninde sonunda onlar size gelecekler, soracaklar ya da çok daha uygun bir zaman karşınıza çıkacak zaten diyor. Ondan dolayı burada dediğim gibi iyimser olun, sabırlı olun, gözlemci olun diyor aslan adam.
Gelelim 5. karta, aşk ya da duygusal konulardaki gündeminiz nedir? Onu görüyoruz. Aziz kartı çıkmış. Tabii Aziz kartı evlilik kartlarından biridir diyebiliriz. Elbette gündeminizde belki de böyle bir şey vardır. Bununla ilgili olarak bazı hazırlıklarınız olabilir elbette ya da hani ilişki devam ediyordur. Artık bunun evliliğe doğru gittiğini fark ediyorsunuzdur. Ya da henüz ilişki başlamamıştır. Bunun bir ilişkiye döneceğini artık görüyorsunuzdur. Şimdi tabii burada aynı zamanda Aziz kartı yeniliklere açık olmamız gerektiğini de söylüyor. Sabit fikirli olmayın diyor. Yani burada birbirinizi tanımayla ilgili belki de çok daha fazla gayret sarf etmeniz gerekiyor olabilir. Ya da kendinizi ifade etmeyle ilgili olarak belki de yeni yollar, yöntemler kullanmanız gerekiyor olabilir. Yani bunlar özellikle bugünlerde sizin işinize yarayacak diyor. Hem öğrenmeye açık olun. Hani bu konularda belki de hani duygusal konularda belki de bir erkeğin yardımını alacak da olabilirsiniz. Hiç ummuyorsunuzdur. Yani onu söyleyeceği sözün ya da tavsiyelerin hani sizin derdinize derman olacağını hiç tahmin etmiyorsunuzdur. Ama hem öğrenmeye açık olun, can kulağıyla dinleyin bugünlerde çevrenizdeki kişileri. Hem de burada yeniliklere de açık olun diyor. Yani prensiplerinize bağlı kalın bir yandan ama yenilikçi de olun. Yani mesela burada diyelim ki aranızda bazı soğuk rüzgarlar esiyor diyelim ki. Ondan dolayı her zaman davrandığınız gibi davranmama eğilimindesiniz. Bunu yapmayın diyor. Yani sizden beklenen neyse ya da sizin kendinizden beklediğiniz davranış neyse bunu yapın ama farklı yollar ya da yeni yollar, yöntemler deneyin diyor. Gelelim son karta. Burada da sorumluluklarınızla ilgili gündeminiz. Şimdi bir karar vermek üzeresiniz gibi gözüküyor. Burada bakın bu konularda tılsım ikilisi çıkmış. Şimdi sizi oldukça meşgul eden bir konu. Zamanınızı çok alıyordur ya da enerjinizi çok fazla alıyordur mesela bir işiniz. Buna yeniden başlama, belki de bu işle ilgili bir hazırlık çalışması da başlamak üzeresiniz mesela, artık başlamalıyım diyorsunuz belki de. Ya da hani bazı kararlar almak üzeresiniz, bir sonuca varmak üzeresiniz belki de. Ama tılsım ikilisi diyor ki burada sizin henüz bilmediğiniz şeyler var. Ortam karışık, olay durum karışık ve bunlar sizin bilginiz dahilinde değil. O yüzden hani şu anda başladığınız şey hani çöp olabilir. Bu hiç işe yaramayabilir. Sonuç olarak biraz beklemelisiniz. Öncelikle biraz zaman tanıyın. Yine bakın aslında adamda da söylemiştik. Yani acele etmeyin. Biraz bekleme aşamasında olduğunuzu görürüz. Hem Tılsım Şövalyesi, Aslan Adam ve Tılsım ikilisi de aynı mesajı veriyor. Acele etmeyin diyor burada.
Ve o bilgileri alacaksınız, yani kısa bir süre içerisinde alacaksınız. Ondan sonra olayı, durumu değerlendirin ya da hani bazı şeyler istediğiniz gibi ilerlemiyor diye düşünüyorsunuz ve bir sonuca varmak üzeresiniz. Belki de yani bu iş olmayacak herhalde diye düşünüyorsunuz belki, ama dediğim gibi bilmediğiniz şeyler var. O yüzden biraz daha bekleyin ya da burada karışık bazı mesajlar alıyor olabilirsiniz bu konularda bazı kişilerden. Yine aynı şekilde yani olay, durum her ne olursa olsun biraz bekleme pozisyonunda kalmanız, olayı, durumu daha sonraki günlerde değerlendirmeniz gerekiyor diyor. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Planları tıkır tıkır işleyenlerden misin yoksa aksayanlardan mı? Birinci gruptaysan kendini iyi hissetmek için rutinler yarat. İkinci gruptaysan fırsatların orada. Bil. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.